Merhaba arkadaşlar, ekoloji konumuza devam ediyoruz. Ekoloji konumuzdaki tanımları öğreniyorduk. Şimdi bu föyümüzde de ekosistemi ve devamında biyosfer gibi tanımları öğrenmiş olacağız. Öncelikle ekosistem nedir? Ekosistem belli sınırlar içerisinde etkileşim halinde bulunan canlılar ile cansız çevrenin tamamına verilen addır arkadaşlar. Ekosistem canlı artı cansızdır diyebiliriz. Peki biyosfer, biyosferin alt birimi. Yani biyosfer ekosistemi kapsar diyebiliriz. Ekosistem kendi kendine yetebilen dengeli bir sistemdir. Ekosistemde üretici, tüketici, ayrıştırıcı gibi canlı faktörlerle birlikte su, sıcaklık, mineral, toprak gibi arkadaşlar cansız faktörler de işin içindedir. Peki biz burada ne öğrenmiş olacağız? Mesela besin zincirlerini öğreneceğiz. İlerleyen kısımda madde döngülerini öğreneceğiz ekosistemde. Yaşam akışı, enerji akışı arkadaşlar besin zinciri ve madde döngüleriyle ekosistemde devam eder. Ekosistemde bulunan canlılar bitkiler olabilir, su bitkileri olabilir, balıklar olabilir değil mi? Mikroskobik bakteri gibi canlılar olabilir, çeşitli omurgasızlar olabilir veya ormanlık bir alansa ağaçlar ve çeşitli omurgalılar olabilir. Ekosistemde yani ototrof canlılar da heterotrof canlılar da bulunabilir. Ototrof neydi? Kendi besinini üretebilen, heterotrof da besinini dışarıdan hazır olarak alan canlılar. Bu canlılar aynı zamanda ortama atık bırakabilir, ortamın pH'ını değiştirebilir. Dolayısıyla çevreyle canlı arasında bir etkileşim olduğu anlamına geliyor bu. Peki ekosistemde örnek verelim bir göl ekosistemi. Göl ekosisteminde ne bulunabilir? Su bitkileri bulunabilir, göl balıkları bulunabilir, gölde yaşayabilecek küçük omurgasız canlılar bulunabilir. Veya bir ova ekosisteminde arkadaşlar küçük kısa boylu otlar bulunabilir değil mi? Orada toprak var. Mesela gölde su var. Ova ekosisteminde de toprak yapısı var. Yani hem canlılar hem cansızlar ekosistemin içine dahil. Şimdi bir örnek bakalım. Ekosistem ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Ekosistemler kendi kendilerine yetebilen dengeli sistemlerdir ve tek türe ait canlı içermiyorlar. Çok fazla türe ait canlı içeriyorlar. Artı cansız faktörleri de içeriyorlar. Tek türe ait canlı içeren topluluk neydi? Popülasyondu. Su, toprak, mineral gibi cansız etmenleri de içeriyor mu? Evet. Öyleyse 1 ve 3 doğru, 2 hatalı. Bir başka soru, ekosistemde hangileri canlı etmenler içinde yer alır diye sormuş. Üretici, tüketici ve ayrıştırıcı, bunlar canlı etmen. Üreticiler kimler? Çoğunlukla bitkiler, tüketiciler çoğunlukla hayvanlar, ayrıştırıcılar da bakteriler ve mantarlardır. Öyleyse bunlar canlı. Peki kim cansız olabilir? Su, ışık, iklim, mineral, ortamın pH'ı, toprak vesaire, bunlar da cansız etmenler arasına girer.
Hatta biz ekosistemdeki canlı faktörleri biyotik faktörler olarak isimlendireceğiz. Az önce de söylediğimiz gibi üretici, tüketici, ayrıştırıcı biyotik faktörlerde. Cansızları ise abiyotik faktörler olarak isimlendireceğiz ve ışık bir abiyotik faktördür. İklim, sıcaklık, su, ortamın pH'ı, toprak ve mineraller yapısı mesela toprağın cansız faktörler içerisindedir. Bunlar ekosistemin içerisinde hem birbirlerini hem de canlıları mutlaka etkiler. Örnek verelim. Mesela toprakta yeterli mineral yoksa üreticiler bu durumdan çok olumsuz etkilenir ve fotosentez oranları düşer. Abiyotik faktörlerden birincisi arkadaşlar, abiyotik faktörlerden ışık, sıcaklık, toprak, pH. Şimdi birinci olarak abiyotik faktörler fiziksel ve kimyasal etmenlerdir. Çevrenin fiziksel ve kimyasal etmenleridir abiyotik faktörler. Yani cansız faktörler. Birinci olarak biz kimden bahsedelim? Cansızdan, ışıktan bahsedelim. Mesela ışık cansızları nasıl etkiler? Birinci olarak yeryüzünün enerji kaynağı güneştir. Yeryüzünün arkadaşlar bitkiler yani üreticileri ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine yani besine dönüştürür ve biz de o besini tüketerek enerjiyi vücudumuza alırız. Yani aslında ışık yiyoruz veya güneş yiyoruz gibi bir şey mi çıktı buradan sonuç? Olabilir. Güneşteki enerji besine geçiyor. Biz de o besini tükettiğimizde aslında güneşteki enerjiyi tüketmiş oluyoruz. Dolayısıyla hepimizin enerji kaynağı kim oldu? Güneş oldu. Güneşin tabii tüm enerjisi bize gelmiyor. Yeryüzüne biliyorsunuz ultraviyole ışınları, kızılötesi ışınlar ve görünür ışıklar geliyor. Fotosentez görünür ışıkta. Ultraviyole ve kızılötesi bizim için zararlı ışıklar. Mor ötesi ışıklar zararlı ışıklar. Bunlar DNA'nın yapısını bozabilirler. Kalıtsal sorunlara veya bağışıklık sistemimizde hasarlara sebep olabilirler. O yüzden ışığın kalitesi, şiddeti ve süresi bizim için önemli. Güneşte arkadaşlar şiddet bölgelere göre farklılık gösterebilir. Biliyorsunuz ekvator bölgesinde daha çok güneş ulaşıyor. Kutupta bazen daha çok güneş, bazen daha az güneş ulaşabiliyor. Mesela tropikal yağmur ormanlarına sürekli güneş ulaştığı için orası sürekli yaz ve sürekli sıcak. Çünkü ışık hem enerji kaynağımız, yani hem ışık kaynağımız hem sıcaklık kaynağımız. Bu yüzden de sıcak olan bu tropikal yağmur ormanlarında hem bitki çeşidi hem de hayvan çeşidi çok fazla. Ama mesela daha az ışık ulaşan bölgelerde mesela tundralar, kutuplara yakın donmuş topraklara tundralar deniyor. Oralarda tür çeşitliliği çok az. Neden? Çünkü çok az ışık var oralarda.
Mesela bir örnek bakalım. Göl ekosistemini oluşturan yukarıdaki faktörlerden hangisi biyotik değildir? Yani hangisi canlı değildir diye soruyor. Bitki canlı arkadaşlar, balık canlı, omurgasız canlılar canlı, bakteriler canlı ama mineraller canlı değil. Değil mi? Mineral biyotik faktör değilse nedir? Mineral bir abiyotik faktördür. Ekosistemin fiziksel etkenleri arasında hangileri yer alır? Fiziksel etken dediği nedir? Abiyotik faktördür. Ayrıştırıcı biyotik faktör, iklim ve toprak abiyotik faktör, yani fiziksel bir etmen veya fiziksel etken olarak isimlendirilebilir. Bu nedenle cevap burada 2 ve 3 olur. Peki yukarıdaki yaşam ortamlarının canlı çeşitliliğini en fazla olandan en az olana doğru. Arkadaşlar bakın 3 numarada bir tundra göstermiş. Kutuplara yakın bir bölge göstermiş. Hatta tundra bile değil, direkt kutubu göstermiş, buzlu. Öyleyse buradaki canlı çeşitliliğinin en az olmasını beklerim. Peki 1 numarada da yağmur ormanları mı var? Evet, az önceki anlatım kısmındaki şekille aynı. Yağmur ormanları çok fazla ışık ve yağış aldığı için tür çeşitliliği çok zengindir buraların. Öyleyse yağmur ormanlarının en fazla ve ova yani otlak alanların veya çayır olarak isimlendirdiğimiz alanların tür çeşitliliği ikinci sırada, en az da donmuş topraklar, yani sıralamamız 1, 2, 3 A seçeneğindeki gibidir diyebiliriz. Şöyle işaretleyemedim. Peki dünyanın elips şeklinde olduğunu hatırlayın. Dünya elips şeklinde olduğu için her yere eşit miktarda ışık ulaşmıyordu. Ekvator bölgesi daha fazla, kutup bölgesi daha az ışık alıyordu. O zaman kutuplara yakın bölgede yaşayan bitkiler uzun gün koşullarına daha uyumlu arkadaşlar oldukları için orada yaşayan bitkilere özel bir isim vereceğiz. Onlara ne diyeceğiz biliyor musunuz? Uzun gün bitkisi. Gün uzun, gecenin kısa olduğu bitkiler. Ekvatora yakın bölgelerde yaşayanlara ise kısa gün, gün kısa, gece uzun. Pardon, şöyle yanlış ifade ettik. Kutuba yakın olana kısa gün bitkisi, daha az ışık ulaştığı için. Ekvatora yakın olana da uzun gün bitkisi diyeceğiz. Mesela buğday tarlası nerede daha çok? Uzun gün bitkisi olduğu için uzun, gündüzün uzun, gecenin kısa olduğu kısımlarda daha fazla. Mesela çilek kısa gün bitkisi, gündüzün kısa, gecenin uzun olduğu bölgelerde daha çok. Demek ki bakın bitkilerin dağılışını da gündüzün gecenin süresi etkilemiş oldu mu? Evet. Peki hayvanlarda nasıl bir etkisi var? Hayvanlarda arkadaşlar ışık şiddeti hayvanlarda farklı etkileşimler oluşturabilir. Mesela örnek verelim. Baykuş gibi, yarasa gibi, kirpi gibi canlılar geceleri aktifler.
Ama mesela gündüz aktif olan canlılar da var değil mi? Mesela bazı kertenkele türleri, sürüngenler biliyorsunuz. Onlar vücutlarını ısıtmak için güneşe ihtiyaç duyuyorlar. Dolayısıyla gündüz vakitlerinde daha aktifler. Gece bir kuytuya, mağaraya çekilip hiç kıpırdamadan sabaha kadar bekliyorlar. Enerjilerini harcamıyorlar. Böcek türlerinin bazıları mesela onlar gündüz daha aktifler gibi. Mesela bazı kelebek türlerinde kanat rengi gün uzunluğuna bağlı olarak değişiyor. Uzun yaz günlerinde açık renkli kelebekler arkadaşlar, açık renkli benekler, kısa olan bahar günlerinde ise açık renk üzerinde siyah benekler şeklinde ortaya çıkmış. Bakın iki tane durum göstermiş. Uzun günde, yani uzun yaz günlerinde ve bahar günlerinde, kısa olan günlerde farklı renklerde kelebek rengi ortaya çıkmış. Öyleyse hayvanlar üzerinde çok farklı etkiler oluşturabilir ışık. Peki ışıkla sıcaklık benzer mi? İkisinin kaynağı da güneş yeryüzü için, evet. Peki sıcaklık ne de etkili? Sıcaklık enzimlerin çalışmasında etkili arkadaşlar. Enzimlerin en iyi çalıştığı sıcaklık derecesine 9. sınıftan hatırlayacaksınız. Optimum sıcaklık deniyor ve optimumun altına düştükçe, üstüne çıktıkça enzimler reaksiyonları daha az etkiler diyebiliriz. Aynı zamanda iklimsel değişimlerin oluşmasında, hava hareketlerinde de sıcaklık etkili mi? Evet. Peki canlıları nasıl etkileyebilir bu sıcaklık? Mesela bitkilerin yayılışlarını etkiler. Örneğin Karadeniz bölgesi ile İç Anadolu bölgesi veya Akdeniz bölgesinde yaşayan bitkiler birbirinden farklı. Biliyorsunuz ülkemizde Karadeniz bölgesi çam ormanlarını, ki çam ormanlarına yeryüzünde taygalar deniyor gençler. Ve yeryüzünde en geniş alan kaplayan orman biyomu taygalardır. Doğu Karadeniz'de çok yaygın. Neden? Çünkü çok fazla yağış alıyor. Ama Akdeniz bölgesinde makiler var. Daha kısa boylu bitkiler var. İç Anadolu bölgesi daha kurak olduğu için daha çayırlık alanlar daha fazla. Bakın sıcaklık ve dolayısıyla beraberinde yağış bitkileri nasıl etkiledi, dağılışlarını etkiledi. Peki 7 ile 35 derece arasında büyüme ve gelişme bitkilerin çoğunda gerçekleşiyor. Ancak dayanıklı bitkilerden mesela diyor ki en dayanıklı kültür bitkilerinden çavdar ve buğday kışı kar örtüsü altında geçirmediğinden ancak 20-25 derece sıcaklıklara dayanabilir. Ama kışı kar altında geçiren bitkiler daha daha yüksek sıcaklıklara dayanabiliyor veya daha düşük sıcaklıklara dayanabiliyor. Aslında kar örtüsünün yağmurdan ziyade toprakla atmosfer arasında bir ısı değişimini engelleyici bir etkisi var. Yani karı toprağın üzerine örtülmüş bir battaniye gibi düşünebilirsiniz.
Toprağın altındaki sıcaklığın değişmesine izin vermiyor kar. Yani yeryüzü için yağmur mu daha faydalı, kar mı derseniz kar daha faydalı olmuş oluyor toprakta. Bir de sıcaklığın etkisiyle kar yavaş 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 eriyerek içerisindeki suyu toprağa karıştırırsa uzun süre toprağın su ihtiyacı da olmamış oluyor. Yüksek sıcaklık gelirse yüksek sıcaklıkta da enzimlerin yapısı bozulacağı için bitkiler bu durumdan zarar görür. Dolayısıyla bitkilerin düşük sıcaklıkta olan kutup bölgeler ile yüksek sıcaklıkta olan, çok ekvatora yakın olan veya çöl biyomlarında, çöl ortamlarındaki yayılışı birbirinden farklı oldu. Sıcaklık bitkilerin çiçek açıp kapatmasını da etkiler. Mesela lale 10 dereceye kadar sıcaklıkta kapalıyken 15 ila 20 derece arasında açılabiliyor. Başka sıcaklık hayvanlar üzerinde de etkili gençler. Hayvanlar yaklaşık 50 santigrat dereceye kadar yaşamlarını iyi bir şekilde sürdürebilirler. Ama yine de yaşadıkları ortamın sıcaklığına uyum sağlıyorlar. Örneğin kutuplarda memeliler düşük sıcaklığa uyum sağlamışlar. Mesela postları açık renkli, oradaki ortama uyum sağlayabilmek için. Ama mesela çöldeki sürüngenler yüksek sıcaklığa uyum sağlamış. Mesela kutup tilkileriyle çöl tilkilerini karşılaştıralım. Kutupta yaşayan tilkilerin burnu ve kulakları, yani vücut çıkıntıları küçüktür. Ama ekvatorda yaşayan tilkilerin kulakları ve burunları büyüktür. Neden? Sıcaklıkla mücadele edebilmek için terleme yüzeyini arttırır. Çölde yaşayan ise soğukla mücadele etmek için çıkıntılarını küçültür. Yani yüzey alanını küçültür. Evet, bundan da bahsetmiş olduk. Peki sıcaklık artışı aynı zamanda canlıların yer değiştirme davranışına da etki ediyor mu? Göç etme davranışına. Evet, biliyorsunuz kuşlar sıcak memleketlere göç ediyorlar. Hava çok soğuk olursa sürüngenler ve kurbağalar kış uykusuna yatıyorlar. Çölde yaşayan bazı canlılar da yaz uykusuna yatarak sıcaklığın aşırı yüksek olduğu durumla mücadele etmeye çalışıyorlar. Veya bazı canlılar çok sıcaksa ortam, baykuş gibi, yarasa gibi mesela gece aktif olabiliyorlar, gündüz değil. Evet, mesela sıcak bölgelere göç eden kuşları göstermiş. Peki, şimdi bir etkinlikle çalıştığımız kısımları tekrar edelim. Canlıları etkileyen faktörleri biyotik ve abiyotik, yani canlı faktörler ve cansız faktörler olmak üzere ikiye ayırdık. Canlılar biliyorsunuz 3 tane. Bir komünitenin, bir ekosistemin üreticileri vardır. İkincisi onlar bitkidir. İkincisi tüketicileri var. Bunlar hayvan ve ayrıştırıcıları var. Bunlar da mantar veya bakterilerdir diyebiliriz. Ve cansız faktörlerine baktığımızda ışık bir cansız faktördür. İklim bir cansız faktördür. Sıcaklık, arkadaşlar su, ortamın pH'sı yani asit baz derecesi ve ortamda bulunan mineraller cansız, şöyle çiftleyle cansız faktörlerdir diyebiliriz.
Yine başka bir etkinlik, doğru yanlış yapıp yanlışların altına doğru bilgiyi yazacağız. Hayvanlarda aktif süreçler için tercih edilen ışık şiddeti birbirinden farklıdır tabii ki. Bazı canlılar ışıkta yaşamayı, bazı canlıları karanlıkta yaşamayı sevebilirler. Mesela baykuş, kirpi, yarasa, bunlar biliyorsunuz gece aktif olan canlılar, gündüz değil. Bunu eledim. Biyosfer canlının alt birimidir. Biyosfer ekosistemin alt birimi değil, ekosistemin üst birimi diyebiliriz. Yani şöyle diyebiliriz. Ekosistem biyosferin alt birimidir. Ekosistem biyosferin alt birimidir. Ekosistemi etkileyen canlı türlerine arkadaşlar biyotik faktörler, abiyotik demiş. Oysa biz buna ne demeliyiz? Biyotik faktörler demeliyiz. Dolayısıyla bu yanlış. Kar örtüsü toprak ile atmosfer arasında ısı değişimini engeller. Doğru. Sıcaklık canlıda enzimlerin çalışmasını, dolayısıyla biyokimyasal tepkimelerin hızını denetler. Doğru. Evet. Şimdi ben sorulara başlıyorum. Siz de arkadaşlar soruları çözdükten sonra diğer föyde buluşalım.